Beyler hepinize selamünaleyküm. 3 gol yemeden kazanma işi var. 3 gol yersek video bitiyor. Bu kadar. Pedri, Adeyemi, Adeyemi. Görmüyorum ki amına koyayım. Adeyemi. Hollerbeck çevirdi. McAllister. Belki maçı kazanamayabilirim ama maçı kazanamayabilirim.
Kazanamam belki. Maçı kazanamam. Belki.
Amını sikim orta ya. 2 gol kaldı. TA. Bir de Rivals'ta arkadaşlar ne diyecektim amına koyayım. 3 gol yemeden bırak maçı kazanma, 3 gol yememek çok inanılmaz. Tamam kardeşim. 3 gol yememek çok zor bir şey, onu diyecektim. Nico Williams ananı avradını bilmem ne yapayım ya. Mükemmel bir video gelecek. Çok çok değerli bir şahsiyet, bir komik arkadaşım var. İsmi Talha. Size paylaşmak istemem ama yani baş harfi Talha yani. Söylemeyeyim yani ismini. Sürpriz olsun abi. Hollerbeck. Hollerbeck. Kelle kelle. Müdahalelere bak, heyecan oynuyor mu? McAllister, Thea, Hollerbeck'e, Hollerbeck. Video bitmez. Amını tut. Tut lan. Çok, çok zor bir şey kalmadı. 70 dakikada gol yemeyeceğim. Kurt şüphelendi. Kurt şüphelendi. Taç benim de. Olise.
Aradan müthiş gönderdi. Tehlikeli olabilecek bir topu kontrol ediyor. Ve topu ağlara gidiyor. Boş kaleye golünü atıyor.
Arkadaşlar önceki kayıt hiç istemediğimiz sebeplerden dolayı maalesef ki kapandı, silinmiş şey. Adam maçtan çıktı. Bir daha deneyeceğiz. Bir daha deneyeceğiz şimdi. Rahatla. Abi çok iyi oynuyorum ya. 3 gol yersen direkt video bitiyor. Video sonu da yok amına koyayım. McAllister. Gravar be. Grava be yalnız ha. Adamda Tevez var kardeş. Balde. Kunde.
Hadi lan oradan. Balde Nico. Çok kötü oynuyorum ya. Nico Williams. Nico Williams verdi. Hollerbeck anneni sikeyim Courtois. McAllister. İçeri açtı ortasını. Kafa çizgide müdahale. Teknik spiker olduk amına koyayım. Kunde, Pedri verdi pasını. Hollerbeck verdi. Nico çekti. Bir daha çekti. Baktı. Vurdu. Kim ya? Adam Tevez oynuyor ya. Verdi pası Nico Williams harika çekti pasını verdi şimdi Nico Williams. Hollerbeck bir daha ananı amını Hollerbeck kral adam aldı verdi pası Nico Williams. McAllister ver artık. Teya. Teya. Hollerbeck. Dakika daha 29 mu ya? Figo, Luis Figo. Maymuna döndük amına koyayım eyle eyle. Balde. Nico Williams. Biz oynuyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz amına koyayım. Kunde. McAllister. Harika bir pas. Nico Williams. Philipp Lahm. Lahm.
Bu topun geçmesine izin vermiyor.
Allah Allah. Öyle mi? Video bitecek. Teya verdi Adeyemi'ye. Adeyemi oynuyor muydun sen ama? Teya verdi. Hollerbeck. Hollerbeck çekti. Hollerbeck. Amını sikeyim ya. Yakalayacağız. Karşı karşıya Dinatelle amını.
Hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
IOPM.